on dört Kasım Dünya Diyabet Günü çerçevesinde Bodrum İlçe Sağlık Müdürlüğü'nce Oasis A V M'de kan şekeri ölçümü yapıldı, diyabet konusunda bilgilendirme yapıldı. Geçtiğimiz yıl altı virgül yedi milyon kişinin ölümüne neden olan diyabet hem ülkemizde hem de dünyada önemli bir sağlık sorunu. Bodrum İlçe Sağlık Müdürlüğü on dört Kasım Dünya Diyabet Günü kapsamında diyabet konusunda bilinci artırabilmek için etkinlikler gerçekleştirdi. O etkinliklerden biri de Oasis A V M'de yapıldı. Bodrum İlçe Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi Sorumlu Hekimi Doktor Yurdagül Sınmaz, Diyetisyen Hande Alaca ve veri personeli Bülent Tabak çok sayıda kişinin şekerini ölçtü, diyabet konusunda bilgilendirme yaptı. Şeker ölçümü yaptıran vatandaşlardan Beycan Köse şöyle dedi.
Şeker hastalığı falan yok fakat görünce e, bir kontrol ettireyim dedim. Beğeniyoruz böyle çalışmaları. Olması çok güzel yani.
Diyetisyen Hande Alaca on dört Kasım Dünya Diyabet Günü çerçevesinde yürüttükleri çalışmadan bahsederek şöyle dedi.
Bugün on dört Kasım Dünya Diyabet Günü için buradayız. Diyabetle ilgili farkındalığı arttırmak, diyabet hastalarında kontrolü sağlamak, bilgilendirme yapmak için buradayız. Kan şekeri ölçümü yapıyoruz burada. Yüksek çıkan bireylere, aile hekimlerine yönlendirme yapıyoruz. Şeker hastası olanlara nasıl beslenmeleri gerektiği, nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda bilgilendirmeler yapıyoruz. Evet, bir miktar yüksek çıktı. Zaten sizin de dediğiniz gibi son yıllarda diyabetli sayısı oldukça artmış durumda. Ee, o yüzden farkındalık oluşturmak bizim için oldukça önemli. Okullarda eğitimlerimiz devam ediyor, halk eğitimlerimiz devam ediyor bu anlamda. Ee, şekerli besinler, beyaz unlu besinler, özellikle uzak durmamız gereken besinler tabii ki bunlar. Bunlar kan şekerini çok çabuk yükseltiyor çünkü. Meyvelerden kavun, karpuz, incir, üzüm gibi şeker içeriği yüksek meyveler kan şekerimizi çabuk yükseltiyor. Bunlardan mümkün olduğu kadar uzak durmamız gerekiyor, özellikle şeker hastasıysak. Hareket etmemiz gerekiyor, günde on bin adım. Ee, su tüketimimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ve yine şeker hastasıysak eğer uzun süreler aç kalmamakta fayda var.